Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve sallallahu ve sellem ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme gfir lana ve li ihvanina ve lil muslimine amin. Kıymetli kardeşlerim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 3. müsteva kitaplarımızdan olan hadis dersiyle beraberiz. Hadis dersimizin birinci hadisiyle beraberiz ama bir önceki derste mukaddimeyi aldığımız için ikinci dersiyle beraberiz diyoruz. Kıymetli kardeşlerim, dersimize girmeden önce sizlere suyun hükmünden bahsedeceğim. Suyun hükmü 3'e ayrılır. Tabi bazı alimlerimiz bunu 2'ye ayırmıştır, bazısı 3'e ayırmıştır ama en nihayetinde biz burada 3 kategoride suyu inceleyeceğiz. Bu 3 kısmı ezberleyin kıymetli kardeşlerim. Birincisi el-mâ'ut tahur. Tahur olan su. Nedir bu tahur olan su? Huvel mâ'ut tahiru. O tahir, temiz bir sudur. Fi nefsihi, kendi temizdir. Vel mutahhiru li gayrihi. Ve başkasını da ne yapar? Temizler. Mesela nedir? Kar suyu, yağmur suyu, deniz suyu, ırmak suyu gibi sulardır. Bunların hem kendileri temizdir hem de başka şeyleri temizlerler. İkinci kısımda ise el-mâ'ut tahiru, tahir olan su vardır. İkisinin ince bir ayrıntısı vardır. Bu da aynı şekilde başlıyor. Bakın huvel mâ'ut tahiru, huvel mâ'ut tahiru fi nefsihi. Kendi temizdir. Kel mâ'i, su gibi ama nasıl su? El muhtaliti bis sabuni, sabunla karışık su. Evil lebeni veya sütle ayranla karışık su aslında kendi temizdir. Ama başkasını tahur sudaki gibi ne yapmaz? Temizlemez. Mesela bir meyve suyu necis değildir, temizdir. Ama onunla abdest alabilir miyiz veya gusül alabilir miyiz? Alamayız. Bu başkasını temizlemeden kasıt budur kıymetli kardeşlerim. Ondan dolayı bu ikisini ayrı ayrı inceliyoruz. Üçüncü olarak da el-mâ'un necisu, necis zaten Türkçe'de bilindik bir kelimedir. Pis su. Mesela nedir bunlar güzel kardeşlerim? Kişinin bevli olabilir, içine kan karışmış olabilir veya başka şeyler karışmış sular necis sulardır. Onlar ne kendileri temizdir ne de başkalarını temizlerler. Huvel mâ'ullezî ihtalata, karıştı, bi necasetin. Necasetle karışan sudur kıymetli kardeşlerim. Bu bilgiyi aldıktan sonra hadisimize başlıyoruz. Hadis-i şerifimiz nedir? Fî mâ'il bahri ve meytetihi. Denizin suyu ve denizin ölüsü. Denizin ölüsü nedir? Mesela denizde bir balık ölüyor. Onun hükmü nedir? Onunla ilgili bir hadis alacağız. Ve tekrardan çok ince bir dipnot var. Onu da biraz sonra alacağız. Hadisimizin ravisi Ebu Hureyre. An Ebu Hureyre'te radıyallahu anhu, Ebu Hureyre Allah ondan razı olsun şöyle dedi. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem fil bahri. Efendimiz aleyhissalatü vesselam deniz hakkında, deniz için şöyle dedi. Huve tahuru mâ'uhu. Onun suyu Tahurdur. Bakın arkadaşlar, tahur hangi kısımda? En üstteki kısımda. Yani hem kendisi temizdir hem de başkasını temizler. Yani bir kişi gelse size dese ki denizde gusül alınır mı? Alınır. Abdest alınır mı? Alınır. O tahur bir sudur. Hem kendisi temizdir hem de başkasını temizler. Ama birisi gelse size dese ki meyve suyuyla abdest alınır mı? Alınmaz. Niye? Kendisi temizdir ama başkasını temizlemez. Devam ediyoruz. Efendimiz ve onun ölüsü de helaldir. Ehracehul erba'a, onu dördü ihraç etti. Bir önceki derste almıştık. Ehracehul erba'a neydi kıymetli kardeşlerim? Yani Ashab-ı Sünen, Ebu Davud, Tirmizi, İbn Mace ve Nesai bunlardı ve bununla birlikte Vabni Ebi Şeybe'de rivayet etmiş. Ve lafzu lehu, ve lafız da İbni Ebi Şeybe'ye aitmiş. Yani onun kitabındaki lafzı burada yazmışlar. Ve sahhahahu, ve bu hadisi şerifi de İbn Huzeyme ve Tirmizi ve İbn Huzeyme ile birlikte Tirmizi de bu hadisin sahih olduğunu söylemişler. Devam ediyoruz. Maanil kelimat. Kelimelerin manalarına bakacağız. Burada şu kelime ta-i merbuta bunun sonunda olacaktı. Aşağı düşmüş. Tabi PDF'lerde böyle hatalar oluyor. Et-tahuru demek et-tahiru fi nefsihi vel mutahhiru li gayrihi. Hem kendi temizdir hem de başkasını temizler. Arkadaşlar bunları ezberleyin. Hem hocanız da sorabilir sınavda hem de bir Müslümanın bilmesi gerekiyor. En azından bir suyun hükmünü bilmesi gerekiyor. Peki hadiste vel hillu demişti. Yani el helalu ve zıddul haram ve onun zıttı da haramdır. Şimdi hadisin manasına bakıyoruz. Bu hadis bizlere ne anlatmak istiyor? Ma'ul bahri, denizin suyu, tahirun temizdir, mutahhirun ve temizleyendir. Hem temizdir hem temizler. Ve yecuzul vudu'u vel guslu bihi. Onunla abdest almakta, gusül almakta caizdir. Ve meytetuhu ve onun ölüsü helalun helaldir. Yecuzu ekluha, onun yenilmesi de caizdir. Mesela diyelim ki denizde bir balık öldü, yenilebilir. Vel muradu ve murad edilen bi meytetihi, hadiste geçti ya meyte kelimesi. Onu açıklıyor. Ma mate fihi, yani bu ellezi manasındadır. Fihi de fil bahri manasındadır. Denizde ölen min devabbihi, hayvanlardan mimma la ya'işu illa fihi, yalnızca orada yaşayacak. İşte yukarıda aşağıda anlatacağım dediğim kısım burası. Mesela diyelim ki bir tavuğu ne yaptık? Tavuk normalde helaldir. Denize attık. Denizde boğuldu, öldü. O helal olur mu? Bu hadisi şerife göre zahiren anlarsak helal diyebiliriz ama demeyeceğiz. Çünkü burada kastedilen deniz ürünleridir. Bir hayvanın denize sokulup da boğularak öldürülmesi onu ne yapar? Haram kılar. Niye? Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Yüksekten düşen, boynuzlanan, boğulan gibi hayvanları Rabbimiz ne yaptı? Haram kıldı bizlere. Burada kastedilen deniz ürünü olup da denizde ölen balıktır kıymetli kardeşlerim. Yani sonradan işte uçurumdan denize düşüyor, boğuluyor orada, o helal olur mu? Olmaz. Diyelim ki bir büyükbaş, bir deve, bir inek düştüyse, denizde öldüyse artık o caiz değildir. Burada kastedilen deniz ürünlerinin denizde ölmesidir. Şimdi onu söylüyor. La ma mate fihi mutlakan. Yani mutlak bir şekilde orada ölen demek değildir bu. Daha demin açıkladığım gibi. Yani denizde öldüyse helaldir. Bunu anlamayacağız buradan. Vel ma'lumu ve malum olan enne meytetel berri kara hayvanı haramun, haramdır. Yani ney haramdır? Denizde boğulursa onun hükmü haramdır. Kâle Teala, Rabbimiz şöyle demiştir. Hurrimet aleykum, sizlere haram kılındı. El meytetu, meyte ve demu ve kan ve domuz eti sizlere ne oldu? Haram kılındı. Eğer kara hayvanı denizde ölüyorsa bu haramdır. İkincisi, kara hayvanı boğazlanmadan ölüyorsa da haramdır kıymetli kardeşlerim. Çünkü o artık ne olur? Meyte, yani leş olur. Şimdi toparlayacak olursak bir kara hayvanı var, bir de deniz hayvanı var. Kara hayvanının kesilmesi ve İslam'a uygun olarak boğazlanması gerekmekte. O kara hayvanı kendiliğinden de ölse veya denizde de ölse haramdır. Ama deniz hayvanı denizde ölürse sıkıntı değildir. Ve bu şekilde de toparlamış olduk. Ma yustefadu min hâzel hadisi, bu hadisten istifade edilene gelecek olursak da birinci olarak ma'ul bahri, deniz suyu tahurun, tahurdur. Yecuzu, caizdir. İsti'maluhu, onun kullanımı fil ibadati, ibadetlerde, kel vudu'i, mesela abdest alırken, vel gusli veya gusül alırken bunun kullanımı caizdir. Bu abdest ve gusül nereye giriyor arkadaşlar? İbadetlere giriyor. Bir de ibadetlerin dışında vel adati, bir de adetler vardır. Kettabhi, mesela yemek yaparken kullanılması gibi, o da caizdir. İkinci olarak cevazu ekli meytetil bahri, deniz ölüsünün yenmesinin cevazını anlıyoruz biz bu hadisi şeriften. Neyden? Min semekin, balıktan ve gayrihi ve diğerlerinden, min hayvanihillezî kâne ya'işu fihi, denizde yaşayan o denizin hayvanlarından diğerlerinin ve balığın deniz içinde ölmesi durumunda onun yenmesi caizdir. Bunu anlıyoruz. Ve üçüncü olarak da la zekate li hayvanil bahri, deniz hayvanlarına zekat yoktur. Bakın arkadaşlar, zekat farklıdır, zekat farklıdır. Hatta ben buraya yazmışım bunu. Ben bu dersleri geçen sene anlatmıştım. Zekat demek boğazlamak. Yani biz ineği nasıl kesiyoruz? Yatırıyoruz, kıbleye çeviriyoruz, söylememiz gerekenleri söylüyoruz. Öyle boğazlıyoruz. Zekat o anlama gelir.
Ama zekat nedir? O zekat vermek var ya, odur kıymetli kardeşlerim. Birincisi peltek Z'dir, ikincisi keskin Z'dir. Bunlara dikkat edin. Yani deniz hayvanına kurban keser gibi boğazlamak yoktur. Şimdi es ile sorular kısmına geçiyoruz. Bir de diyor ki limen kime ait? Lafzu hazel hadisi, bu hadisin lafzı kime ait? Ve men sahhahahu, ve onu kim sahihledi? Yani bu hadis doğrudur dedi. Kimindi lafız? Lil imami İbni Ebi Şeybe. İbni Ebi Şeybe'ye aitti. Ve sahhahahu, ve onu da sahihlemişti. El imamani, iki imam. Birincisi İbni Huzeyme, ikincisi de Tirmizi. Bu hadisi ne yapmışlardı? Doğrulamışlardı. İkide ise yecuzu caiz mi? Eklu lahmi decacetin, tavuğun etinin yenilmesi caiz mi? Caiz ama devam ediyor. Vakaat fil bahri, denize düşen, ve matet, denize düşen ve denizde ölen tavuğun eti caiz mi? O zaman diyoruz ki la, hayır. La yecuzu ekluha, onun yenilmesi caiz değildir. 3'te yuzbahu semek, semek yani balık boğazlanır mı? Yani kurban kesiyormuş gibi kesilir mi? La yuzbahu semek. Balık boğazlanmaz. Bu boğazlanmak Türkçedeki boğazlamak değildir arkadaşlar. Kurbandaki gibi boğazlanmaktır. 4'te diyor ki işrah, şerhet kavlen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz aleyhissalatü vesselamın el hillu meytetuhu sözünü yani kavlini şerh et diyor. Ne demekti? Ölüsü helaldir. Ne anlama geliyor? Ey yani ennehu yecuzu eklu meytetil bahri min semekin ev gayrihi min hayvanihi lezi ye'işu fihi, balıktan veya denizde yaşayan diğer hayvanlardan denizde ölmeleri durumunda onların eklinin caiz olması, yani onların yenilmesinin caiz olmasını biz bu kavilden anlıyoruz kıymetli kardeşlerim. 5'te ma mana, manası nedir? Et-tahuru vel hillu. Diyorum ki et-tahuru, bu sorulabilir arkadaşlar. Et-tahiru fi nefsihi, kendi temizdir, yani nefsinde kendisi temizdir. Vel mutahhiru li gayrihi, ve başkasını da temizler. El-hillu kelimesine gelecek olursak da el-hillu yani el-helalu helaldir. Ve zıdduhu el-haramu, ve onun zıttı da haramdır. 6'da ise uzkur, zikret el-ehkamel mustefadete min hâzel hadisi, bu hadisten istifade edilen hükümleri zikret diyor. Ne yapacağız kıymetli kardeşlerim? Buradan şu üçünden bir tane iki tane gideceğiz, oraya yazacağız. Mesela diyeceğiz ki onun ibadetlerde abdest, gusül gibi veya adetlerde kullanılması caizdir. Yani deniz suyunun veya herhangi bir şey orada öldüyse deniz hayvanlarından olan yenilmesi caizdir.
Diye bu kısmı dolduracağız. Ve son olarak da bizlere diyor ki مَا ضِدُّ helali, helal kelimesinin zıttı nedir? Nedir arkadaşlar? El haramu, helal haramın zıttıdır. Bu şekilde bu dersimizi bitirdik. Umarım aklınızda herhangi bir soru işareti kalmamıştır kıymetli kardeşlerim. Allah'a emanet olun. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Ve sallallahu ve sellem ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.